Arkadaşlar, Strike of Kings oynuyoruz ve yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
Keşke kanalın adını da söyleseydin kardeşim benim. Yanımızda Can var ama onun telefonunu evde un- aman odada unutmuş. Bu arada oteldeyiz arkadaşlar. Sizin için bakın otelde bile video çekiyoruz be.
Yani arkadaşlar yeni adam aldım ve onu kullanacağım.
Wukong. <laughs> Ben tabletimde olduğum için Zaniş kullanacağım.
Zanis. Sende butterfly yok.
Evet işte tabletim değil mi onun yüzünden. Telefonda olsaydım şu anda yani Butterfly'ı alırdım, basardım. <laughs>
Lag'a bak.
Evet, mükemmel bir lag.
on saniye önce bastım ben gire. Daha yeni oldu.
Evet, hala <laughs> hala gidiyor lag. Arkadaşlar otelin interneti kötü. Otelin adını veririm de gömmek gibi olmasın, onun yüzünden vermeyeceğim.
Yani. Wukong alındı mı? Ben hala giremedim.
Hayır.
Bana kendisi.
<laughs> Girdi sonunda. Wukong'u al kardeşim.
Evet artık. Lan Crest'e bastım, hayır.
Oğlum Wukong'a bas.
Lan Wukong nerede?
Bastım Wukong'a.
Arkadaşlar arıyorum. Bulamıyorum.
Oğlum bastım bastım.
Aa, Wukong'daymışım.
Onayla.
<laughs>
Bakın Görkem de noob biraz ama idare edeceğiz. Üst koridoru bir ses alsınlar. Lütfen üst koridor.
Bakayım.
Orman gidelim tamam mı? Ben orman gideceğim, sen üst. Üst.
Ne, çık.
Aynen ha.
Arkadaşlar gelişmişini de görün.
Ajan. Ajan X'i.
Ajanıma bakın.
<laughs> Tipe bak la.
Ha. Tipsiz maymun.
Ben Zanis kullanıyorum. Ama Görkem'inkisi hasar yönünden.
Ya.
Benimkisi benim Zanis de savaşçı. Yani savaşçı. Ha tablette ben bronzum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında ben telefonumla altınım. Biliyorsunuzdur. Hatta onunla ilgili video gelmedi daha.
Arkadaşlar bron
Siz siz isterseniz o videoyu atacağım. Yorumlara Mer e, Mert Zanis'le oyna yazın. Zanis'le oynayacağım.
bronzum diye beni noob sanmayın. İyi kullanıyorum. on dört kill çaldım.
Kabul etmem. <laughs> Evet, çalma konusunda değil, oynamakta değil. <laughs> Çoğunu da benden çaldı. Şu anda Görkem'e gıcığım var. Çaktırmayın. Videodayım diye belli etmiyorum fazla.
Yani birkaç tane saldım da.
Yoksa şu anda ben onu tokatlıyordum arkadaşlar. <laughs>
Sen hangi adam alırsın?
Ben Valheim'i alırım. Violet'i de alırım. Muganga'yı da alırım. Krix'i çok pis hasar oluyor. Onu almak istemem.
Bana tornu verin.
Onun adı daha ne lan?
Ben ona torn diyorum, bana ne?
Tornado'nun da Marvel karakteri var. Değil mi?
Aynen.
Can sen neden konuşmuyorsun? <laughs> Kardeşim senin de videoda ismini söyledik.
Bilmem.
Söylemeseydik daha iyiymiş ya. <laughs> Hiç konuşmuyorsun neredeyse.
Arkadaşlar yine açılmadı bende.
Üstü solo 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 solo. Hayır git git.
Oyundan çıktı. Beni takip et diyor.
Solo solo solo.
Takip et.
Hayır seni takip edecekse or orta gidin.
Orta gidiyoruz. Tamam.
Görkem keşke beni takip et demeseydin.
Ama üstte kal deseydim de hiçbir işe yaramayacaktı. En azından biraz hasar versin.
E başka bir adam belki. Dur lan ben onu bilmiyorum ya. Arkadaşlar yorumda yazsın. Ben şöyle manasız bir hero istiyorum ya, biliyor musun?
Butterfly işte.
Lan öldüm.
YouTube kanalı nasıl açılıyor?
Kanka videodayız, bunu mu soruyorsun ya lütfen. Gözünün yağını yedim, sorma bunu.
Can. Bak senin gibi kötü oynuyor bu da.
Hangisi?
Vahrim bak. Senin adamın aynısı. O da senin gibi kötü.
Kardeşim geride dur kardeşim. İkinci hareketini bas, geride dur. Noob. Noob. Noob.
Oo, iki adam geldi.
Şunu al. Aha ben aldım. Gıcıklık za.
Krixi. Alır mısın?
Oğlum burada üç adam var ya.
Burada da iki adam var.
İki, iki yemiş. Tamam.
Oo, Violet.
Benim ultim açılsın, ben bunları alırım.
Violet sen de mi noobsun?
Yavaşlattım. Kaçıyorum.
Hayvan gibi hasar verdim.
Oğlum bunlar bizi burada alacak. Bizden uzaktan vuran Yorn var. Yorn da noob oynuyor.
Vaskoylut. Kill kill gör.
Program gücü yer mi değiştirsek ya? Videoda olduğumuzu bu arada ara sıra unutuyorum arkadaşlar.
Ben de öyle bağırıyorum. Alta biri gitsin bu arada.
Aa tabletimin şarjı. Lan!
Arkadaşlar şurada demişken benimki de az.
Hayır! Öleceğim.
yirmi üç.
Evet bu arada söylemeyi unuttuk. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun arkadaşlar.
Yani aslında yarın ama biz şimdiden kutlayalım.
Çünkü siz videoyu yarın izlersiniz. Gıcık oldum şarj senin ağzına.
<laughs> Lütfen videodayız Mert'ciğim.
Ay ben böyle video ya.
Aynen Mert'cim.
Şarj oluyor sonunda.
İlk kez doğru bir şey söylediniz ve öleceğim ben.
Bip!
Lütfen.
Bibini bibledimin, bibini bibledimin, bibini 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 bibledimin.
Ultimatum. Bu nasıl bir noob takım? Ortaya gidin.
Bibi.
Ortaya bakın ortaya.
Sizin ortanıza tüküreyim ben. Şarja girmiyor.
Aa, yeniden bağlı.
Yerine...
<laughs> Arkadaşlar Mert bazen kendini kaybedebiliyor.
Kendim beni kaybediyor.
Normal.
Kendisi onu kaybediyormuş.
Tamam.
Normal Mert'in kendi kaybetmesi.
Ben de kaybederdim.
Çünkü ismim Can. Darat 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 det darararat darararat.
Lan iki adam. Lan teke tek dalın.
On kısacası dıdım dıs.
Kil aldım. Kil aldım.
Ad
Kardeşim vur sen ona. Ben kil aldım kaçtım.
Adam mısınız? Teke tek gelin lan.
Adamsanız teke tek gelirsiniz lan.
Aşağı gidin. İki yere de ben bakamam.
Üh. Üh. Kayseri. Üh. İnfaz. Kanka vurursun sen. Ulti bas, ulti bas, ulti bas. Noob ulti.
Siz noob musunuz acaba?
Bizim adam noob ya. Yorun ne yapıyor burada Yorun?
Ya biri ortaya gelsin alt.
Bir yerine. Hmm. Aa! Violet, Violet, Violet. Aa! Violet, aa! Violet, aa! Violet, aa! Violet.
Lan.
Ortaya git Görkem.
Bu ne ya? Arkadaşlar görüyor musunuz? Her yere gidiyorum.
Muganga'yı al öyle ortaya gir.
Muganga. Seni almalı.
Ya ben ortadan bir şey yapacağım. Şunları alayım. Abi Violet gitmiş üst gidiyor. Üstte ben varım lan. Aa çalan. Aa, aa, aa.
Lan sinir oldum ya. Özel hareketlerimi minyonlara kullanıyorum. Ben ortaya gideyim.
Aa, bana ne? Aa, kaç. Arkadaşlar çok ıhladım değil mi? I, ı, Kayseri, ı, ı. Ulti bastı. Aa, ulti bastı. Aa. Sersemletmesini attım. Görkem sen ikimiz dalıyoruz. Gel. üç, iki, bir. Valheim ne yapıyorsun?
Nukluk.
Hayvan herif. Hayvan herif. Görkem ben üçüne de dalıyorum burada. Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Sersemletildim.
O sersemletme seni sersemletsin Görkem.
Baskayla dalıyordum.
Ya ona vurdum. Öldün bak, haberin olsun. O sana şey at. Kule altı sersemliyordun. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bu, bu videoda kaybettik.
Şarjıma bakayım. Bir el daha çevirebiliriz sanırım.
Hayır çeviremeyiz. Daha bana da video çekeceğiz. Kanalımı bile tanıtmadı ya arkadaşlar. Görüyor musunuz böyle?
Neydi? Adını unuttum.
Arkadaşlar şu anda ağlıyorum biliyorsunuz mu? Ulti bastı. Ultisi vurmadı bile. Ih, ih. Kayseri. Tek ulti hiçbir işe yaramıyor kardeşim. Ih, ih.
Yok.
Lag lag lag.
Kolu oynatmakta zorluk çekiyorum.
Ih, infaz öldüm. Ultisi ne çabuk açılıyor ya şu Muganga'nın, öldürdü beni.
Canı ne kadar? Bakayım.
Az. Hemen kill al zaten. Ama sen de hemen kill al yani. Hiç kule alma. Oyunu verdik oğlum, videodasın. Oğlum görünmez ol.
Ya bitti o, yaptım onu.
O ulti mi? O ulti mi Görkem? Görünmez olmak. Heh buymuş. Bak böyle. O ultini mi bastın lan?
Hı.
Büyüdün mü lan sen? <laughs> Keşke ultini basmasaydın ama ya.
Arkadaşlar. Ya iki adam gelmişti.
Ciddi misin?
Önce Krixi, sonra Tobi.
Sonra öldün mü?
Tabii öldüm.
What the hell? Abi Krixi ile Diana çok iyi ya.
Arkadaşlar şu istatistiğe bakın.
Ha, ben bir kilo aldım.
Ben iki aldım.
Terbiyesiz.
Oha, Yorn aldı öldü.
Muganga'nın da canını zaten ben azaltmıştım.
Ben de aldım.
Sen zaten anca alırsın yani. Alt alt altı koru.
Ben biri yukarı gitsin.
Ben ortadan gidiyorum. Ortadan gidiyorum. Hayatta yukarıya gidemem. Hayır tamam giderim artık. Muganga orada çünkü. La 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 la. Oo Rex kaçışı. Yavaşlattım. Kaçabilirim. Ha senin gibi şarjım ben ağzına burnuna suratına tüküreyim. Ee, nice kaçış, nice kaçış. Oo Rex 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 Rex.
Rekt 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 rekt.
Vaskaylar. Yine kill, yine kill, yine kill. Çalmadım.
Ih.
Arkadaşlar bu sefer çalmadım.
Hayır alacak. Bana ne? Ben alacağım onu. Ih, ben aldım. Kaç. Oo, ultisinden kaçtım. Ultisinden kaçtım. Za.
İlk kez yaptığım bir şey mi?
Hay senin gibi şarjım var ya, ben ağzını burnunu suratını bibini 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 edeyim.
Arkadaşlar. Hız. Aa, aa, klonuma vurdular.
<laughs>
Beni o sandılar.
O çok hoş oluyor değil mi? Adamları gıcık ediyor. Ben senin gibi şarjım bibini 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 ibini bibini bibini ibini bipliyim.
Ya yukarı gidin.
Mert video küfür, küfür etmen normal mi?
Küfür mü ediyorum ben?
Evet.
Ee, bibini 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 bibini.
Yo. Bip diyorum ben abicim. <laughs> Bip küfüre mi giriyor?
Aynen.
Hayır, küfür bibe giriyor.
Küfür.
<laughs>
Ortaya gelin ortaya.
Oğlum harbi küfür ettirecek ama bu bilgisayar bana.
Bir sessizlik oldu.
Ee, bibini bibini ibini bibini bibini ibini bibini.
Arkadaşlar şu an telefondan oynuyor.
Mert aş aşağıda kavga olmuş.
Ee, çaldı.
Biliyor musun?
Kavga onun kavgasını etsin.
Harbi harbi. Bir tane adam kafası kanadı gördüm.
O kavgaya mı giriyor?
Ben de öldüm.
Kavga ona.
Giriyor.
Aa!
Can.
Arkadaşlar ben ıhlıyorum şu anda tuvaletteyim. <laughs> Filan derdim de. O zaman videoda kendimi rezil etmiş olurum. Onun yüzünden demeyeceğim.
Arkadaşlar hep birlikte tuvalette bir video çekiyoruz biz. <laughs>
<laughs> Oğlum ben seni yerden arayarak da çekiyor olabilirim. Tık da çok ayıp olur.
John savun savun. M V P aldım.
Oo al, alamadı derken aldı. Evet o zaman videoyu sonlandır Görkem artık ya.
Sonlandır. M V P'mi önce göstereyim. Ma M V P'si.
Bana da video çekeceğiz oğlum. <laughs> Kaç dakika oldu? Bakalım on bir dakika. Yeter senin için.
Hmm. Dur M V P'mi görsünler.
M V P seni görsün Görkem.
Hayır.
Ooo taglar.
Arkadaşlar dilerseniz videomuzu burada bitirelim.
Arkadaşlar taglar şarkı. Bitir lan şu videoyu.
Abone olup like atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.
Ve